Amin Harit geldi. Amin Harit kaleye doğru. Savunmaya çarptı. Karambol. Ceza sahası içinde. İndirden top. Opoku vurdu. Savunma müdahale. Atak devam ediyor. Uzaklaştırdı Gençler Birliği savunması. Bir vuruşta. Kendi arkadaşından döndü. Orada Duarte'nin vuruşu. Metan yerde kaldı.
Direnç hocam, Erkan VAR konuşuyor.
Dinliyorum.
Seni potansiyel penaltı için incelemeye davet ediyorum.
Tek açı veriyorum.
Bu.
Tamam.
Bir dur dur bakayım.
Geldi. Açtım ekranı.
Önce temas noktasını gösteriyorum.
Tamam. Gördüm temas noktasını. Başka bir açın daha var mı? Kolun açıklığını net görebileceğim başka bir açın var mı?
Bu açıdan da gö- bu açıdan da gösteriyorum.
Bir açın daha var mı? Daha net olan bir açın.
Bu nasıl?
Buradan bir daha oynat. Tam yere düşerken bir daha durdurur musun? Tam topun temas anında bir daha dur. Tam topun temas anında. Tamam, buradan bir daha oynat. Erkan hocam, ben burada destek kolu olarak kol, kolun doğal konumda olduğunu ve düşüşün esasında doğal konumu açılmadığını düşünüyorum. Kararımda kalıyorum.
Karar senin Direnç.
Ve penaltı yok dedi. Direnç Tonusluoğlu penaltı yok dedi. Çok büyük sevinç var başkentte tribünlerde.
Pas o gün dokunabildi Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez baktı içeriye doğru, yaptı ortayı kale sahasına. Sekti top. Atak sürecek ceza sahası. Boşta kaldı top. İtirazlar var. Karar out.
Yok, kafaya gelmiyor zaten.
Oğuzhan hocam, potansiyel bir penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Kafasına gelmiyor.
Oğuzhan, şimdi doksan sekiz numaranın on sekiz numaranın ayağına bastığını göstereceğim. İlk görüntü bu. Tek bir açı, tek bir görüntü. Öncesinden sonrasına da gel, olur mu?
Kaptan.
Şu an şu, şu an ayağına bastığını görüyorsun.
Sarper abi ekranın başındayım.
Şimdi öncesini ve sonrasını da göstereceğim sana. Görebildin mi?
Yukarıda bir müdahale yok. Aşağıda ayakla müdahale olduğunu söylüyorsun abi sen.
Evet, aşağıda ayakla müdahale var.
Bir yavaş yavaş frame frame oynatır mısın?
Eline dokunuyor mu?
Tamam.
Eline dokunuyordu. Eline dokunuyordu.
Tamam. Penaltı veriyorum, kart vermeyeceğim.
Bir saniye bekler misin? Bir saniye bekle.
Evet, bir daha söyle abi.
Müdahaleden sonra.
Oğuzhan, müdahale, e, elle oynama itirazı olursa e, oynama müdahaleden sonra, haberin olsun.
Tamam. Önce müdahale oluyor, ondan sonra oyuncunun eline geliyor mu?
Aynen öyle.
Göster onu da.
Aynen öyle.
Ha, tamam.
Ha, e, herhangi bir itiraz olsa böyle söyle.
Tamam, tamam.
doksan, doksan dokuz numara müdahaleyi yapan.
Tamam, teşekkür ederim.
Penaltı kararı veriyor. Karar penaltı. Sorescu'nun yerde kaldığı pozisyon sonrasında monitöre davet edildi. İnceleme tavsiyesi geldi.
Şalay var. Dakika seksen üç, Şalay. Ceza sahasına çekti sola. Şalay şimdi orta. Kafa vuruşu Osimhen. Osimhen gol! Victor Osimhen!
Çağdaş, Ali konuşuyor. Ee, pota- potansiyel gol öncesi offside için sana sahada inceleme öneriyorum.
İki buçuk dakika. İki buçuk dakika şu anda.
I B I'den var mı bunun şeyi?
Şu
Jimmy'den var hocam.
Tamam.
oyuncudan da önde olduğu belli değil mi?
Evet.
Açtım hocam.
Evet hocam.
Çağdaş, şimdi e, Galatasaraylı futbolcunun burada şutu var. E, Galatasaray'ın sekiz numaralı oyuncusu hem defans on dört numaraya hem de kaleciye temas anı var.
Evet. Evet.
E, hareket alanını kısıtladığını düşünüyoruz.
Evet.
Sen de kontrol et. Başka bir açıdan da göstereceğim sana.
Evet. Tamamdır. Golü göreyim abi hocam. Tamam hocam.
Başka bir açıdan da gösteriyoruz.
Bekliyorum. Teşekkürler. Offside'la başlıyorum. En direkt serbest vuruştan.
Tamamdır, karar senin.
Offside. Eli havada. Eli havada. En direkt vuruşla oyun devam edecek.